Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli müminler, bu sohbetimizde dua ile alakalı konuşmuş olacağız. Rabbül Alemin istifade etmeyi cümlemize nasip etsin inşallah. Kıymetli müminler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle dua ibadetin özüdür. Yani bir insan nasıl namaz kıldığı zaman ibadet sayılıyorsa, oruç tuttuğunda ibadet sayılıyorsa, aynı şekilde insanoğlu ellerini duanın kıblesi olan semaya kaldırıp duada bulunduğunda bu da bir nevi ibadet sayılmış oluyor. Dolayısıyla Hazreti Allah Celle Celaluhu da Kur'an-ı Kerim'de dua ile alakalı şöyle buyuruyor. قُلْ مَا يَعْبَأُ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ki, ibadetiniz, duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin buyurmasıyla duanın ne kadar önemli olduğunu ve insanoğluna ne kadar değer kazandırdığını burada ifade etmiş oluyor. Kıymetli müminler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurdukları gibi dua ibadetin özüdür buyurmasıyla duaya kesinlikle önem vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi döneminde hangi ihtiyacı olursa olsun, gerek savaşlarda olsun, gerek hicret esnasında olsun, gerekse ailevi bir sıkıntısı olduğu zaman illaki ellerini kaldırıp Hazreti Allah Celle Celaluhu'ya yalvarmış ve bu şekilde duada bulunmuştur. Kıymetli müminler, duanın gücünü hiçbir zaman küçümsemeyelim. Dolayısıyla Hazreti Allah Celle Celaluhu dualarla semaya bulutları toplar ve ondan rahmet yağdırır. Dualarla Allah Celle Celaluhu melekleri müminlere yardım etmek için savaşa gönderir ve duaların gücüyle Hazreti Allah Celle Celaluhu İslam düşmanlarının üzerine semadan taş yağdırır. Kıymetli müminler, bugünkü sürece baktığımız zaman İslam düşmanları ne kadar çok olursa olsunlar, ne kadar birleşirlerse birleşsinler, eğer bizler hakkıyla Hazreti Allah Celle Celaluhu'ya güvenirsek, ellerimizi kaldırıp kesinlikle kabul olacağına inanarak dua edersek, Hazreti Allah Celle Celaluhu dualarımızı kabul edecektir. Dolayısıyla sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte şöyle buyuruyor. Ud'ullaha ve entum muqinun bil icabeti.
وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ لَا يَسْتَجِيبُ دُعَاءً مِنْ قَلْبٍ غَافِلٍ لَاهٍ. Allah'a kabul edileceğine gerçekten inanarak dua edin. Bilin ki Allah Celle Celaluhu ciddiyeten uzak ve umursamaz bir kalp ile yapılan duaları kabul etmez buyuruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ciddiyetle Hazreti Allah Celle Celaluhu'ya yalvardığı anlardan biri de Bedir Savaşı esnasıydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahaya baktı. Müşriklerin sayısı 1000 kişi, Müslümanların sayısı ise 319 kişiydiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aradaki bu büyük farkı görünce çadırına girer, ellerini kaldırıp Hazreti Allah Celle Celaluhu'ya yalvarır. O kadar yalvarır, dua eder ki üzerindeki elbiseler bu şekilde yere düşer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem farkına varmaz. Ve o esnada Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anhu içeriye girer, cübbesini sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin omuzuna atarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu şekilde sarılır ve der ki yeter, Allah Celle Celaluhu vaadini yerine getirecektir buyurur. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu yalvarmasıyla Allah Celle Celaluhu Enfal suresinin 9. ayetinde şöyle cevap verdi. 1000 melekle size destek veriyorum diye Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin duasına cevap vermiş oldu. Bugünkü gündemle alakalı İslam düşmanları ne kadar toplantı yaparlarsa yapsınlar, ne kadar birleşirlerse birleşsinler, eğer mümin olarak bizler tek vücut olursak, ellerimizi kaldırıp duada bulunursak, Bedir Savaşı'nda olduğu gibi bugün de aynı şekilde zaferi Müslümanlara nasip edecektir. Rabbül Alemin Bedir Savaşı'nda sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ellerini kaldırıp dua ettiğinde onun duasını kabul ettiği gibi bizlerin de duasını kabul etsin inşallah. Bedir Savaşı'nda Müslümanları muzaffer ettiği gibi bugünkü gündemde de tüm İslam düşmanlarına karşı bizleri de muzaffer eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'ahu salavat.